Evet. Başla bakalım oğlum. Aferin. Ondan sonra ne geliyor? Turuncu. Yok turuncu. Melis. Melis. Yok turuncu. Mehmet'inki geliyor. Mehmet tak. Aferin. Şimdi sarı geliyor. Hayır Melis. Hayır. Hayır. Sarı sarı. Sarı.
Sarı.
Sarı bak sarı. Ha.
Sarı.
Evet sarı. Şimdi ne geliyor? Kırmızı. Hayır Mehmet. Yine yanlış. Yine yanlış. Kırmızı. Kırmızı Mehmet. Çek. Evet. Çıkar, çıkaralım bakalım. Çıkaralım onu. Çıkaralım oğlum. Ha, tamam. Şöyle koyalım ortaya. Hadi bakalım. Kırmızı. Şimdi kırmızıyı taktık. Şimdi lila geliyor. Lila. Aferin. Ve ördeğimizi de takıyoruz. Hadi bakalım. En üstte tak. Tak tak tak. Takarsın sen. Aferin. Aferin bebeklerime benim. Aferin. Bravo.